2021 TYT'de çıkmış bir soru tipiyle beraberiz. Hazırladığımız soru da tamamen aynı mantıkta ve aynı zorlukta. Kolay bir soru, çözüme geçelim. Ali ve İhsan binince limit aşılıyor. Ali ve Ercan binince limitin altında kalıyor. Demek ki Ali ve İhsan, Ali ve Ercan'dan daha ağır. İhsan ve Ercan bindiğinde de tam limit. Bu da tam ortada. O halde en az Ali ve Ercan baş harfleriyle gösterelim. İhsan ve Ercan limit değer. Ali ve İhsan ise ağırlık limitini aşıyor, en ağır. Soldaki ifadeye dikkat edelim. Buradan E'ler gittiğinde bakın A'nın i'den küçük olduğunu görüyoruz. Şimdi sağ tarafa dikkat edelim. İ'leri götürdüğümüzde E'nin A'dan küçük olduğunu görüyoruz. Yani A E'den büyük, I de A'dan büyük olduğuna göre en büyük I olacaktır veya en küçük E olacaktır. En büyük de I. Dolayısıyla arada da Ali kalıyor. Şıklara baktığımızda en küçük Ercan, Ali ve İhsan E seçeneği.